Etrafınızda çokça görmüşsünüzdür şu sıralar hemen hemen birçok insan öyle. Erkek gibi kadınlar, kendini erkek hisseden kadınlar. Hani bu şeyden bahsetmiyorum ha, ameliyat olmak isteyenlerden falan bahsetmiyorum. Normal, bildiğiniz bir ev hanımı veyahut da bir genç kızımız erkek olmak istemiyor. Öyle bir şey yok. Fakat erkeksi hissediyor, erkek gibi hissediyor. Yani daha doğrusu onu erkek demeyeyim, eril hissediyor. Hani böyle sorumluluk almak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ve e, erkeksi özellikler gösteriyor. Bir de bunun tam tersi olan erkeklerimiz var. Erkekler ise kadınsı, anaç yapılı böyle. Daha çok duyguya odaklanıyor. Daha çok böyle e, kadınsal, biraz daha sessiz, sakin, ılımlı. Hani böyle bir eril yok onda. Bu bundan elli yıl öncesine dayanan bize belirli e, medya veyahut da belirli bir e, kuruluşlarla bize pompalanan mesajlarla alakalı. Ona hiç girmeyeceğim, o sorun değil. Sadece burada şunu, bu videoda şunu anlatmak istiyorum. Erkeksi, erkek gibi hisseden kadınlar erkeklere erkekliğin nasıl olduğunu öğretmeye başladı. Kadınsı hisseden erkekler ise kadınlara kadının nasıl olması gerektiğini anlatmaya başladı. Bak bunu iş için yapanlar, benim gibilerden bahsetmiyorum. Normal böyle evinizde vardır mutlaka. Genelde kadınsı bir erkekseniz erkeksi bir kadınla evlisinizdir. Bu denklem böyle oluyor. Şimdi erkeksi bir kadın erkeğine der ki erkek böyle olmaz. Erkek dediğin işte şöyle olur, böyle olur, böyle olur der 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 böyle kendisini sayar aslında. Kendisini sayar. Evdeki e, kadınsı erkek ise kadınına ne öyle sen erkek gibisin şöyle olur mu işte kadın dediğin şöyle olur şöyle olur der, aslında kendini sayar. İki tarafında karşı tarafa yapmak istediği şey kendi gibi yapmaktır. Yani erkeksi kadın hanımefendi kocasını kendi gibi yapmak istiyor. Kadınsı erkek olan beyefendi de eşini kendi gibi yapmak istiyor. Peki bir şey soracağım size. Erkeksi bir kadın kocasını da erkek yaparsa ne olur? Erkeksi yaparsa ne olur? Boşanma olur. Çünkü uyum bozulur. Ha, peki kadınsı erkek olan, yani biraz daha sakin, sessiz olan bir erkek karısını da kendi gibi yaparsa ne olur? Ayrılma olur. İki kadın bir arada olmaz. Ayrılırsınız. Peki ne yapmamız lazım? Ya şu anda birçok aile böyle. Erkekler daha pasif, erkekler daha sakin, erkekler daha böyle bir ılımlı.
Kadınlar ise daha öfkeli, daha çılgın, daha böyle bir sorumluluk sahibi. Yani e, evdeki tamiratı bile kadınlar yapıyor artık. Peki bu, bu böyle bir ilişkimiz varsa ne yapacağız? Yani karşımızdaki insanı kendimize çevirip boşanacağız mı? Bir tek bu mu? Hayır. Burada kesin çözüm kişinin kendisini dönüştürmesidir. Nasıl yani? Örnek veriyorum. Bir hanımefendi var, erkeksi, daha çok sorumluluk alan, daha böyle sinirli, öfkeli bir kadın hanımefendi. Kocası da daha ılımlı bir beyefendi. Şimdi burada hanımefendinin yapacağı kendini dönüştürmek. Ben neden böyle erilim ya? Çünkü bakın, daha eril olan kadınlar yorgundur. Bakın bunu çok birçok birçok yerde duymamışsınızdır. Eril olan kadınlar yorgundur. Niye? Çünkü erillik yapmak dişi bedenine zor gelir, ağır gelir. Erkeklere bakın. Dişil erkekler de yorgundur. Niye? Çünkü dişil enerji, dişil davranış erkek bedenine aşırı ağır gelir. Daha böyle bir rahattır, okey? Ama şey gelir, ağır gelir, yorgun gelir. Peki ne yapacağız? Şimdi herkes kendi enerjisini dönüştürmesi gerekiyor. Ne yapacağız? Herkes kendi enerjisini dönüştürmesi gerekiyor. Yani hanımefendi kendindeki o değişimi fark edecek ve diyecek ki ya bir dakika, bir kadın böyle olmamalı. Ben aşırı sorumluluk sahibiyim, aşırı sorumluluk alıyorum, işte kendimden vazgeçiyorum, habire veriyorum vesaire yapıyorum. Bir bakıyorum aa, sonunda bende hiçbir şey yok. Ne kadınlığımı yaşayabiliyorum, ne cilvem var, ne nazım var, ne bir şeyim var. Üstüne üstlük haddinden fazla iş yapıyorum, sorumluluk sahibiyim. Erkeğin yapacağı şeyleri de yapıyorum. Benim kazancım sıfır. Ne değer biliniyorum, ne seviliyorum, ne vesaire. Bununla birlikte de hayal kırıklığı ve haksızlığa uğramakta olur. O kişi hayatından zevk almaz. Ne yapacak? Bunu fark edecek. Diyecek ki bir dakika, aa, ben kendime fazla yükleniyorum. Niye? Erillik niye bende var? Ben dişilim. Ben kadınlığımı yaparım. Ondan da keyfimi alırım, zevkimi alırım. Anneliğimin keyfini, zevkini alırım. Tamam mı? Yeter. Benim fazla sorumluluk altına girmeme gerek yok. O erkeğin işi deyip kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Niye? Bu kişiler genelde küçükken anne ve babası tarafından eril dişil enerjisi bozulur. Küçükken kız çocuğuna fazla sorumluluk verilir. Anne biraz sorumsuzdur veyahut da baba biraz sorumsuzdur. Onu çocuğuna yıkar. Yani çocuğunu kendi ebeveyni yapar. Sonra çocuk sorumluluk ala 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 kız çocuğumuz kendini erkek yapar. Ya da erkekler çok sevilir, kızlar sevilmez. Ben niye sevilmiyorum, ben de erkeksiyim, erkeğim diyerekten kendini erkeksi yapmaya çalışır. Yani ayarları bozulur. Aynı olay erkekler için de geçerli.
Daha kadınsı olan erkeklerimiz ise, elir, e, dişil enerji olan erkeklerimiz ise ya ablası vardır, ablası çok sevilir, ona benzemeye çalışır. Ya annesini çok sever, annesine benzemeye çalışır. Ya da babası dişildir, ondan dişiliğini alır. Anlatabiliyor muyum? Her halükarda eğer böyleyseniz ruhsal dengeniz bozuktur. Ruh ile beden dengesizdir. Bu sizde yorgunluk yapar, sinir yapar, ağlamak yapar. Aşırı e, uç noktalarda duyguları yaşarsınız. Böyle bir bireyseniz lütfen karşıdakini değiştirmeyi bırakın. İşe yaramaz. Çünkü şimdiye kadar denediniz, olmadı. Çünkü yaramaz. Buradan kesin çözüm kişinin kendisinin de dengesiz ve aslında hiç olmaması gereken enerjilerin bedeninde olduğunu anlaması ve kendini dönüştürmesi. Şimdi bir çifte örnek veriyorum. Erkeksi bir kadın, kadınsı bir erkek varsa beyefendi kendini çevirmeye, kendini ya ben biraz daha erkek olmalıyım, bu ne kadınsı şeyler falan var, bana göre değil. Bu bana e, yorgunluk, bıkkınlık, umutsuzluk vesaire falan tetikliyor. Yabancılaşma tetikliyor. Ben bunu dönüştürmeliyim deyip ha, beyefendi kendi kendini dönüştürmek için e, bir yola girmeli. Bunun için profesyonel destek alabilir, benden yardım alabilir, yapabilir. Fakat kar, karısını dönüştürmeye çalışmaması gerekiyor. Kendini dönüştürmeye başladığında, şimdi erkek kendini dönüştürdüğünde hayat karşıdaki kadını da zorlamaya başlıyor. Diyor ki halo, senin eşin artık dengeye gelmeye başladı, senin de dengeye gelmen lazım. Ha, aynı şartlarda hanımefendi de eğer biraz erillik varsa, böyle aşırı sorumluluk sahibi ise vesaire ise, yoruldum hocam artık istemiyorum diyorsa gerek yok. Kişinin de kendisi, hanımefendinin de gerek kendi gerek profesyonel bir yardım alarak bu geri normal ayarlarına, yani dişil ayarlarına dönebilir. Kar, kocasını değiştirmeyi bırakacak. Herkes kendini dönüştürmeye başladığında, ki burada bir not vermek istiyorum. Hocam ben kendimi dönüştürüyorum ama kocam dönüştürmüyor. Ya da hocam ben kendimi dönüştürüyorum ama karım dönüştürmüyor demeyin. Herkesin sorumluluğu kendini dönüştürmektir. Karşı tarafın dönüştürüp dönüştürmemesi kişiyi ilgilendirmez. Örnek veriyorum, ben e, kadınsıyım, erkek olmaya, eril enerjimi yükseltiyorum vesaire yapıyorum. Karıma bakıyorum ama kocam, karım bir şey yapmıyor. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren şey ilk önce kendimi kurtarmamdır. İlk önce kendimi tedavi etmemdir. Ben kendimi tedavi ettiğimde merak etme, hayat, yaratıcı, külli irade karşıdaki eşi rahat bırakmaz. Senin kendinde verdiğin emeğin aynısını karşı tarafa da der ki halo uyan, bidi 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 kalk.
O onu uyandırır, sen hiç merak etme. Kainata, sisteme, yaratıcına güven ve sen kendini dönüştürmeye devam et. Karşı taraf seve seve dönüşür. Hiç merak etme sen. Okay? Onun için lütfen kendinizde bir yorgunluk, bıkkınlık, tükenmişlik sendromu, umutsuzluk, e, yabancılaşma varsa kendinize bir bakın bakalım. Dişi bedeninde, kadın bedeninde bir erkek gibi mi hissediyorsunuz? Ya da erkek bedeninde bir kadın gibi mi hissediyorsunuz? Bu dengesizlik sizi bu, bu denli yorgunluğa, bıkkınlığa, umutsuzluğa, tükenmişliğe, yabancılaşmaya iter. Bununla alakalı dilerseniz benden yardım alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkes kendinden sorumludur. Karşı tarafa karışamaz. O hak hiç kimsede yok. Herkes sadece kendine karışabilir.